Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Videoların devamı için abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Sizlere bugün sürekli yaptığım çıtır çıtır çok lezzetli ve pratik olan böreğimin tarifini vermek istedim. Sosunu hazırlayarak başlayalım. 3 adet yumurta, birinin sarısını ayırıyoruz. 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ ve 1 şişe de maden suyunu uygun bir kaba alalım. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Tuzu fazla eklemeyin çünkü maden suyu da belli bir tuz oranına sahip. Bir paket kabartma tozunu da ekledim. Karıştıralım. Sosumuz hazır. İçerisine ekleyeceğim kaşar peyniri ve beyaz peyniri karıştırıyorum. Siz hangi peyniri tercih ederseniz onu kullanabilirsiniz. Pişirme kağıdı serdiğim tepsiye ilk yufkamı düz şekilde seriyorum. Ve hazırladığımız sostan her yerine bol bol sürüyorum. İkinci katı da gördüğünüz gibi rastgele seriyorum. Yine sostan bol bol sürüyorum. Üçüncü katı da aynı şekilde yapıp peyniri dizmeye başlıyoruz. Her yerine yaydım peyniri. Şöyle bir sostan tekrar sıçratıyorum. Dördüncü katı da yine bu şekilde döşüyorum. Sosu bol bol sürelim arkadaşlar. Bol sos lezzet demek. Çekingen davranmayalım. Çünkü yufkamız o sosu iyice çekecek zaten ve puf puf kabarmasını sağlayacak. Kenar kısımlarını da en üste doğru katlıyorum ve yine sostan sürüyorum.
En son katı da üzerine yerleştiriyorum ve kenarlarını en alta gelecek şekilde katlıyorum. Ben 5 adet yufkadan yapmış oldum. Tepsim küçük olduğu için, sizin tepsiniz büyükse 6 yufkadan da yapabilirsiniz. Bir bıçak yardımıyla böreğimi dilimler haline getiriyorum. Üzerine kalan sosumu da bol bol gezdiriyorum. Yapımı gerçekten çok basit. Ayırmış olduğum yumurta sarısını da üzerine sürüyorum. Susam ekleyerek önceden ısıtmış olduğum 175 derece fırında 35 dakika pişmeye gönderiyorum. Böreğim pişti. O kadar lezzetli oluyor ki size anlatamam. Misafiriniz geleceği zaman hemen 10 dakikada yapabileceğiniz şahane bir börek. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.